Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben yine her zaman gibi ayıcık alacağım arkadaşlar. Biz kuzenimle ortak hayvanlar biriktiriyoruz ve bizim şu ana kadar ayıcıklarımız 2 adet neşeli ayıcık, 1 adet huysuz ayıcık, 1 adet paylaşımcı ayıcık ve doğa ayıcı. Kuzenimde de neşeli ayıcık ve gün ışığı ayıcığı var arkadaşlar. Şimdi biz dua edeceğiz, o yüzden bir kapalı olmamız lazım. Arkadaşlar şimdi benim bir kapalı olmam lazım ki arkadaşlar birlik ayıcığı çıksın. Ben birlik ayıcığı çok istiyorum. Şimdi kuzenimle de ortak olduğumuz için hesaplarımız çok istiyoruz yani. Şimdi altımıza da uzun bir etek giyelim şöyle. Üstümüze kapalı bir şey. Ayakkabımız da kapalı olsun şöyle bir şey. Şunları çıkaralım. Tamam, bir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar biz bir dua edeceğiz. Arkadaşlar şimdi markete girdim ve çok stresliyiz kuzenimle ve alıyorum. Ay çok korkuyorum.
Allah'ım lütfen birlik ayıcığı çıksın.
20 liralıktan alacağım. İnşallah birlik ayıcığı çıkar. Amin diyorum. Arkadaşlar alıyorum. Bir tıkla satın al dedim. Arkadaşlar ödeme başarılı oldu. Hadi gelsin yumurtamız. Gelsin. Geldi arkadaşlar. İnşallah birlik ayıcı. Arkadaşlar şimdi ben 3 tane reklam izleyeceğim. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar 3 tane reklam izleyeceğiz ve kuluçkaya yatırayım. 3 tane reklam izleyeceğim ve elmasla alacağım. İnşallah birlik ayıcığı vardır bu yumurtanın içinde. Arkadaşlar şimdi bütün reklamları izledim. Ama arkadaşlar şimdi kuzenim bir iki dakika arkadaşlar bir yere gitti. Şimdi onu bekleyeceğim ve onunla birlikte açacağız. Arkadaşlar pet yumurtam burada duruyor. Şuna bakın. Çok tatlı. Kapalı durmaya devam edeceğim. Arkadaşlar inşallah aynı bir şey çıkmaz. Yani ya gün ışığı ayıcığı çıkar ya da birlik ayıcığı çıkar. İnşallah yani bir bakayım bir dakika. Şansımız neye düştü? Hala şansımız aynı oranda mı? Bakalım. Ya birlik ayıcığı hala 10. Olsun arkadaşlar. Bu oyundaki şeye göre bağlı değil. Yani eğer ki Allah verirse olur. Ama inşallah yani inşallah birlik ayıcığı çıkar. Birlik ayıcığı çıkmazsa da gün ışığı ayıcığı çıksın. Lütfen. Ama birlik ayıcığı çok istiyorum. Lütfen. Arkadaşlar şimdi kuzenim gelene kadar bari biz birazcık buralarda dolanalım.
Arkadaşlar burada bana PKX'de de ayıcık hediye verebilecek var mı? Size panda veririm. Arkadaşlar biraz önce bir video çektim de onun için arkadaşıma yazdım bunu. Bana ayıcık hediye verebilecek var mı? Buna karşılık. Ay bir dakika. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Şöyle ne kabul etti. Arkadaşlar geride takası reddediyorlar. İnsanı heveslendiriyorlar. Geride takası reddediyorlar. Allah aşkına böyle yapmayın ya. Hem insanları da kırıyorsunuz. Belki diğer insanlar alabilecek durumu yok onlara. Yani ayıp yaptıkları. Neyse arkadaşlar biz o zamana kadar şuradaki kıza bir momoya atalım. Kıyafet gerçek parayla satılan kıyafet. Arkadaşlar ben bu arada şu kıyafeti almayı düşünüyorum. Sizce güzel mi? Şu an kapalı olduğum için saçı görünmüyor da ben çok beğendim açıkçası. Gözlüğü özellikle çok güzel. Altı, ayakkabısı çok tatlı zaten. Bir de bu hayvanı alacağım ama bu mumya kediye benziyor. O yüzden çok beğenmedim. Belki almam. Aa, bu da paket 3 adet Jaguar'ın sadık dostu Lilpur. Arkadaşlar burada dans ediyorlar. Acaba dans mı veriyor diye düşündüm de. Jaguar'ın bombası. Arkadaşlar bu arada oyuna her gün 1 liralık 5 TL'lik hediye veriyor admin. Onları almayı unutmayın sakın. 24 saat içinde gidiyor çünkü. Yenisi geliyor. Ben aldım. Bugünkünden şey çıktı. Bakın size göstereyim. Öyle bir dakika. Şimdi şu çizdiğim şey var ya, o çıktı, durun. Şu yeşil kalemle. Bakın bu çıktı. Bir de şey neydi? Unuttum. Ha. Bir de 1450 lira para verdim. Güncellemenin ilk geldiği günde de şey verdiler. Bir tane hayvan için şapka, bir tane kendiniz için şapka, bir tane de pet yumurtası verdiler. 1 liralık. Acaba yarın ne gelecek? Onun hakkında bir bilgim yok açıkçası. Evet, bekliyoruz hala.